Yok kardeş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bereketli olsun.
Sağ ol kardeş.
Abi siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş.
Araktarıyız.
Kolay gelsin abi.
Damızlığım ismi neydi arkadaş, unutuyorum ben.
İlker.
İlker kardeşim hayırlı olsun.
İlker abimiz nereden geldi?
Karaman merkez.
Karaman'dan.
Karaman'dan mı?
Bu adam kafamı ağrıttı. İlle damızlığın birini ver, ille damızlığın birini ver. Bir gelip bir almaya geldi, iki aldı.
Ay maşallah.
İki aldı da ne yapacağız bilmem böyle. Böyle arıları gördüm abi yine ver diyor. Verdi.
Bir kovan daha mı istiyor?
Öyle istiyor.
Bir kovan daha verse. Bir, bir kovan daha alacağız.
Bak. Bak. Şimdi arı aktarıyoruz. Bak ha.
Yağmur da yağıyor, arı aktarıyoruz biz.
Ana da burada. İşte.
Bak geziyor anamız.
Çek kraliçeyi.
Evet, kraliçemiz de burada.
Bakın. Neymiş? İtalyan bilmem bal cartçurt. Görüyor musun Kemer abi? Komple bal yapmış. Altı yavru. Bu arılarımız hep böyle işte maşallah. Yani gözlüksüz bak abi. Gözlüksüz aktar. Ha, körüğe de gerek yok yani. Körük nerede la? Körük kim?
Unuttuk körüğü.
<laughs> Körüğü nereye attınız oraya? <laughs> Körüğü de attırmasaydınız iyiydi de. Neyse. Bakın. Gördün mü ağartmaya kardeşim? Bak. Şimdi gel bir de şuraya. Gel. Bak. Gel. Şimdi getir gel. Bak. Bak. Bu arıyı sattım ben. Bu da arı. Bak şimdi iyi bak. Bu arı da hani ben nerede ağartma? Bu aynı dağa uçmuyor mu? Bu arı nerede? Askere bak. Hani nerede ağartma? Var mı?
Yok abi.
E şu arıya bak. Al işte taban dolu. Hani vallahi ben buna şeker de vermedim.
Şerbetli koyacak yer yok ki.
Yeri yok, nereye koyacaksın? Ha, turbo desen var mı bak. Turbo da yok. Yani millete iyisini, daha iyisini yapma için uğraşıyoruz. Bak çek, bak orada bak. Çek sarıları. Çek kardeşim bak daha orada da var. Çek. Bak daha ileride de var. O da bir arkadaşın, o da sahipli. Aç bir Şükrü onu. Arkasından geç şöyle dolan. Dolan. Aç o arıyı bir.
Hangisi şu kovan mı abi?
Ha, o arıyı aç. Aç kardeşim. Aç. Körük mörük bir şeye gerek yok, aç. Bir kere ne yapan sen?
Sıkıştırma yapıyorum.
<laughs>
Arıya sıkıştırdım.
Hiç böyle araya baktın mı kardeşim?
Hiç bakmadım abi. Gel de benim arılara bir bak bakalım beraber.
Bir de körüksüz diyorsun yani.
He. Bir de körüksüz yani. Gel bir de benim oraya gidelim.
Ee, her zaman elini çabuk tutan kazanır.
Evet.
İlk benden damızlık isteyen bu adam. Antalya'dan beri ister.
Abi, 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 abi diye bir kovan getir dedim, iki kovan getirmiş.
Ta sonunda nasip oldu. Ta sonunda nasip oldu mu diyorsun yani?
Ya nasip oldu da bir almaya geldi.
Evet.
Bak bir de yo bak bir de bir de bak ne ne var bir bak bir bak.
Ama oldu. Çakıyoruz bak.
Bir de çakıyor, arı nereye gitti?
Arının üstüne çakıyoruz. Arı yok, kayboldu.
Bir de aynen öyle abi. Şöyle etrafımızda gösterelim.
Abi burası benim izole bölgem. Ha içinde sarı, sarının içinde siyah yok mu? Var. Bu sene yüzde doksan yani kendi üretimlerim. Seneye yüzde yüz.
Sarı olacak.
Yüzde yüz. Seneye benden arı alan adamların hepsinin arısı yüzde yüz sarı olacak.
İnşallah. İnşallah abi inşallah.
Öyle. Bak. Bu adam şimdi abi ille yine ver. E canım şu an fabrika tam çalışmıyor. <laughs> Fonksiyon <laughs> tam işlemiyor yani.
Fabrika zayıf.
Zayıf. Aynen kendi başıma olduğuma bu kadar yani. Seneye burada bir tane siyah kalmayacak. Hepsi sarı olacak Allah'ın izniyle. Ondan sonra müşteriler de şuraya kuyruk dizeceğim böyle. Herkes gelecek, kendi aktaracak, kendi götürecek.
Uğraşmayacağım diyorsun yani.
Aynen öyle kardeşim.
Altın değer kaybeder mi? Her zaman.
Kaybetmez, bizimkiler altın.
Kalite.
<laughs> Evet.
Kardeşim sen bunlara neye vurttun böyle?
İçine aşağı iniyor işte vurduk sıra.
Hı?
Bak çok güzel bir arı işte. Vurduk sıra aşağı iniyor arı.
İşte bu arada böyle kardeşim. Kes kapat.